Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle Nuls Brawl oynayacağım. Evet arkadaşlar, bu Nuls Brawl'da ilk videom. Bakın bütün karakterler var ama oynamıyorum.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Evet arkadaşlar, siz de hala like atmadıysanız like atıp <clears throat> abone olmayı unutmayın. Abone olmanız çok önemli. Instagram adresim de şu altta bir yerde çıkmıştır, bilmiyorum yani, ben koyacağım linklere. Link kısmından gidip siz de yani koyacağım diyorum da bilmiyorum ki koymayı bilmiyorum. Ben adını söylüyorum. Ömer Aslan 72 19 öyle bir şey. Siz de Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Nuls Brawl oynayacağız. Bakın ama bunda hala 6. sezon var, yani 7. sezon daha gelmedi.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Burada bel gözüküyor. Acaba bele kadar gelince açınca bel de ne veriyor? Bakın burada bir sürü büyük kutum var. Bu yani gördüğünüz gibi Nuls Brawl. Gördüğünüz gibi bütün kostümler var. Altın el, bel bel. Ondan sonra da var arkadaşlar. Şöyle
You messed with the wrong ma.
şöyle vurduk bir tane. Alacağız. Arkadaşlar ben her vuruşumda kalkan açıyorum. 300 canlı işi bitti. Siz de Chrome'dan ya da Google'dan yükleyebilirsiniz Nuls Brawl yazıp. Şöyle açılışı belle yaptım. Açılış bel. Çok güzel karakter. Şöyle şu taraflarda adam olabilir. O CR7. Bir tane akses bırakacağım. Çok iyi. Bir tane. Arkadaşlar siz de en sevdiğiniz karakteri bana Instagram'dan söyleyin. Yazın yani, söyleyin diyor. Arkadaşlar TikTok hayat hileleri de deneyeyim mi? Onları da yazın. Yani siz gönderin, ben yapayım.
Abi bak orada sen onun da canını doldurdun. Şuraya bir tane akses atacağım, fazla görmedi. Leon var. Sesi geldi.
I've got you in my sights. You got me.
Öldük abi.
This time.
Yine kupa aldık.
My fizzle is ready to sizzle.
Şöyle birazcık da Surge ile oynayacağım. Ya da bakın vlog arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Surge ile de oynayacağız. El yapımı Surge. Nasıl sıkıyor bu? Oo bak güzel. Güzelmiş o sıkıyor. Şöyle. Arkadaşlar bir videoda bir karakteri 35 yapmaya çalışacağım. Şu ortaya çok girmek istemiyorum. Orada adam olabilir. Bak bak. Birbirlerine hainlik yaptılar. Beni istemiyorlar. Aha, onun işi bitti. Leon gel kanka bak. Abi bak sakın Leon'a inanmayın. Ben diyeyim vallahi giderseniz yanına öldürür sizi. Ben diyorum ben inanmam abi. Öldürüyor bu. Bak gördün mü, sıkıyor. Tamam ben de Gale'la arkadaş olurum. Gel Gale. Allah Leon geliyor. Allah Gale'a vuruyorum. Dur Gale. Git lan. Işından kaçtım. Ama şimdi sıçtım. İyi arkadaşlar. Bak Surge iyi karakter. Oynayayım Surge'la birazcık daha. Bak yine bir Leon. Yürü. Geber. Bak ya, Surge'ün ustası çok iyi. Yanlış yere ışınlandım.
Arkadaşlar yanlış yere ışınlandım. Lan abi hayır hayır. Işından kaç. Abi nasıl ya? 800 nasıl? Bari ben de Amber'la oynayayım.
Not so happy.
Lan ile mi oynasın?
Wow, so much heat.
Bak fotoğrafımı ben Amber'a koyacağım. Amber.
Fire extinguisher?
Amber çok güzel. Bu emote koydum arkadaşlar. Abi ya. Bakın gördünüz mü? 9. oldum. Eksi 87. Çok saçma.
Wow, so much heat.
Burada bir sürü karakter var belki. Eski sezondan kalma şeyler var. Şunlar falan var. Ben bel koyacağım. Evet arkadaşlar, Instagram'dan ne olur takip edin beni. Instagram'da 19 takipçim var. 20 takipçi olalım. Instagram'dan da TikTok hayat hileleri gönderin. Evet arkadaşlar, ikide bir dedem gelip gelip duruyor. Videoya devam edeceğiz. Kısa olmayacak. Biraz videosu yok.
Round two. Kinda gotta work.
Şöyle
Let's settle this beef. Let's settle this beef. It's all right. Nice piece of work. Let's settle this beef.
Crow'lu yalnız kostümleri çok güzel.
Playtime is over, not sorry. I do not come in peace. I do not come in peace.
Rico Cat birazcık da Crow'umuzla oynayalım. Oha bir vurdu binlik can.
Ha, Ruffs'a bak sen. Yok abi. Zor ki ya oynamak Ruffs'la. Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum. Kolda 35 rütbe yapmaya çalışıyordum. Yalnız fena zordu. Eskiden kolda 35 yapmaya çalışıyordum. Kesin var, ortada birileri var. Ya abi nasıl oradan vurdun sen ya? Bir elde bella atıp video kapatacağım ya. Uzun uzamasın.
Gotta do everything myself.
Bel benim en sevdiğim karakter. Al bayrakla Bel en sevdiğim karakter. Bak 2-2 daldık şaka. Abi Belle oynamak çok zor arkadaşlar. Ha şimdi işte işimiz bitti. Çok zor, çok çok. Keskin nişancı. Şu Belli benim bir 13 yapayım da video başlığı çıksın artık.
My pizzle is ready to sizzle.
Bel keskin nişancı ama Bel daha güzel şeyden. Piper'dan daha güzel. Arkadaşlar ilgilenmiyorum. Ben videoyu durup geleceğim. Neyse. Net arkadaşlar geldim. Şunun aksesini kırdık.
Fly like an eagle.
Ha, kaçıyor arkadaşlar.
You messed with the wrong ma.
Çok zor oynanıyor böyle. O tek. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Siz de like atmadıysanız like atın.
Come on, let me show you how it's
Abone olmayı unutmayın. Var şu beli en azından bir 13 yapalım. Arkadaşlar, beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ömer Aslan 7219 takip edin. Oradan da TikTok hayat hileleri atın bana, ben de onları deneyeceğim. Brawl Stars TikTok hayat hileleri. Şöyle
You messed with the wrong ma.
şuradan vur, gitmedi. Bak o vuruyor da ben vuramıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaç kupa düştük, 250'ye. Ben silerim ki zaten. Bu nasıl bir şey abi? 10. oluyoruz, kaç kupa düşüyoruz baksana. Herkes 50 bin kupaya kadar geliyor. Evet arkadaşlar, Instagram'dan da dediğim gibi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bir like atın. Gömüşürün like butonuna, abone olun. Yani bir daha çekeyim. Yani diyeceğim şu an hadi görüşürüz. Bye.